Arkadaşlar, Kanatlılaralemisamsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Daha önceki videoda sizlere bizim Deli Yüreğin eşi Deli Fişeğin buraya, yani Çorum kazlarımızın, dövüş kazlarımızın buraya gelip yalancı yumurta olmadan yattığını görmüştük. Bakalım yumurtlamış mı? Şimdi onu bir kontrol edelim. Eğer yumurtlamışsa yumurtasını alacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi yumurtasını yapmış. Biraz da büyük ihtimal ıslaktı sağdan soldan. Biraz ıslatmış. Bu yumurta dursun bakalım burada. Şöyle onu da alacağım aslında. O da patlar. O da güzel bir yumurta çünkü. Onu söyleyeyim. Bunu hemen koyuyoruz arabamıza. Bu arada güzel bir haber vereyim arkadaşlar. Nedir haberimiz? Şimdi ben dedim ki Çorum kazı, bizim bu dövüş kazımız acaba çiftleşiyor mu? Tek kafamdaki soru işareti falan diyordum. Arkadaşlar, ben başka bir yere gidince karşıda Mehmet abinin oraya gitmiştim. Fatih beni aradı. Abi dedi, sana müjdeli bir haberim var. Buyur kardeşim dedim. Dedi senin dövüş kazları çiftleşiyor. Abi 10 numarada çiftleştiler dedi. Yemin ederim çok mutlu oldum. Teşekkürler Deli Yürek. Deli Yürek bizi utandırmadı. Şimdi arkadaşlar, ya yoğun derecede bir arkadaşım var ama onun dışında Amerikan ördeklerinin şeyi geliyor. Yani erkek dişi ayrımı geliyor. Şimdi Amerikan ördekleri de aşağıda. Ya bunu bir daha yapacağım ama yani daha önce de hep söylemiştim. Bir defa daha söylemiş olayım. O zaman Amerikan ördeklerimiz burada yok. Karşıya gideyim arkadaşlar. Karşıdan bunu çekimini yapayım. Orada anlatalım. İnşallah faydalı oluruz. Ama bu Amerikan ördeğinin ayrımını yapmak hele gençlik döneminde gerçekten çok zor. Ama dilim döndüğünce sizlere anlatacağım. Şimdi karşıya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi Amerikan ördeklerimizin yanına gidiyoruz. Bir erkeği göstereyim, bir dişiyi göstereyim ve aralarındaki özellikleri de tek tek paylaşalım. İnşallah yardımcı oluruz. Ama Amerikan ördeğinin zaten çocukluk bölümü, işte o yavruluk dönemini anlamak zor. Orada da birkaç noktaya bakıyorum ben. Onun dışında yetişkinlik döneminde zaten çok rahat ayrılmama şansı yok yani. Ama şimdi canlı canlı sizden gelen talepler doğrultusunda bu ayrımı bir defa daha yapalım. Bakın arkadaşlar. Beyaz bir görüntü. Nasıl kamufle ediyorlar kendilerini. Maslar da burada. Şöyle yavaş gideyim de ürkmesinler. Şimdi zoom yapacağım.
Amerikan ördeğinin şu gördüğünüz tam ortadaki kafasında hafif siyahlığı olan arkadaşlar erkek Amerikan ördeği. Şimdi kafadaki tüy çok fazla olur. Biraz daha dişiye göre ve daha fazla diker. Bu da erkeklik belirtisidir. Dişiler de diker mi? Evet diker. Ama onun kadar dikmezler. Şu yanında gördüğünüzde dişisi. Şimdi dişisindeki kafa tüyü bakın erkek kadar yok. Erkeğinki daha fazla. Onu söyleyeyim. Onun yanında yüz bölümü kırmızı alanı, yüzdeki derideki kırmızı alan bakın erkekte daha fazla, dişi de daha az. Erkekteki yüzde kırmızılık daha belirgin, daha kırmızı, koyu kırmızı. Dişilerde soluk kırmızı. Yine erkeklerin kuyruğu daha uzun ve daha yayvanken dişilerin kuyruğu daha küçüktür arkadaşlar. Yavruluk döneminde de Amerikan ördeğinin erkeğini aslında en iyi anlayabileceğiniz nokta böyle 1-2 haftalık olduklarında kuyruklarında anaçlık tüyünü en fazla ve hızlı atan, o arkadaki kuyrukları daha hızlı beyazlaşan ve daha uzun olanlar erkektir. Buralardan anlayabilirsiniz. Amerikan ördeğinin erkeğinin dişinin ayrımını bu şekilde anlayabilirsiniz. Yine Amerikan ördeğinin arkadaşlar ayakları erkeklerde daha kalındır. Bu ne denir ona? Yüzgeçleri, ayak yüzgeçleri daha geniştir. Ama dişilerde daha incedir, daha kibardır, daha narindir. Bunu çok net ayırt edebilirsiniz. Yavruluk döneminde zaten yetişkinlikte olduğu gibi Amerikan ördeklerinin yavrularının erkekleri de dişilere göre daha hızlı gelişir ve daha irilerdir. İri olanlar bilin ki Amerikan ördeğidir. Bunu en iyi buralardan anlayabilirsiniz. Bu gördüğünüz işte biraz uzaktan. Yani zaten büyüdükten sonra Amerikan ördeğinin erkekleri 5 kilo, 5,5 kilo civarında gelirken dişiler 1,5-2 kilo civarında gelir. Yani ben şuradan baktığımda bakın bir dişi, iki dişi, üç dişi, dört dişi, şu, oradaki de dişi, 5 tane dişi, ortadaki de dişi, 6 tane dişi var bakın burada. Erkekler nasıl arada belli oluyor? Yavruluk döneminde de demin söylemiş olduğum gibi kuyruk tüylerinin hızlı bir şekilde büyümesi daha uzun olanları, hızlı kuyruk gelişimi olanları da erkektir.
Yüz bölümünde bunların, yine söylüyorum, daha kırmızı, daha yayvan, daha geniş alanda olanlar erkek, daha soluk renkli olanlar, daha dar alanda olanlar da dişidir. Buna göre ayrımları yapabilirsiniz. Yapabileceğiniz en güzel ayrımlardan bir tanesi de, bakın onu da söyleyeyim. Şimdi çok hareket etmeden, yani onların da şeyini bozmadan göstereceğim. Şöyle. Aman hareket etmeyin çocuklar. Bakın şimdi, bakın. Şimdi şu Amerikan ördeğinin bu gözlerinin arasında bir ibik vardır. Bakın o ibik daha uzun ve kalın olan erkektir. Daha küçük, böyle daha ince, narin olan da dişidir. Amerikan ördeklerinin şurada, şu mesela dişisi. Küçüktür. Küçüktür. Ama erkeği orası kocamandır. Onu söylemek istiyorum. Bu bayağı bir ekran şey oldu. Bir dakika. Arkadaşlar dediğim gibi özellikler bunlardan ibaret. Bunların dışında yapabilecek gerçekten bir şeyim yok. Ama bir hayvanın yüzüne baktığınızda dişiler her zaman daha böyle narindir. Daha duygusal gözükür. Daha kibar gözükür. Bu benim gözümle böyle. Sizin gözünüzde de öyle olmalı diye düşünüyorum, onu söyleyeyim. Ama işte gördüğünüz gibi arada hepsi bunların bir erkek var şurada. Diğer hepsi dişi. Benim bu sene hep söylüyorum. Bakın burada sayayım. Bir dişi, iki dişi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17 tane dişi var arkadaşlar burada. Erkeklerin çoğu da yukarıda. Burada 2 tane erkek var. Onun için Amerikan ördeklerini ayırabileceğiniz en güzel noktalar bunlardır. İnşallah faydalı olabilmişimdir. İsterseniz hadi bir uçuş şovla bu işi tamamlayalım çocuklar. Siz de karşıya gidin. Bak karşıda yem var, vitamin var, saman var, yumurta var. Her şey, her şey tam sizin için yapılmış. Hep dişi, bakın arkadaşlar şunlara. Geçin bakayım. Maslar da burada tabii ki. Sizi yerim ben ya kuzular. Sizi yerim ben sizi. Sizi yerim ben. Yerim ben. Aferin. Siz uçan var mı? Uçan var mı? Gidin hadi, gidin karşıya hadi. Hadi hadi. Hadi. Siz dişi grubu. Hadi bakayım. Haydi. Haydi bakayım haydi. Oo, iniş. Bunlar çok tatlı arkadaşlar. Çok seviyorum ya Amerikanları da. Geç bakayım hadi, uç da bir görsün herkes seni. Bir maşallah diyelim. Haydi çocuklar. <laughs> Evet. Masları da saldım. Masları da akşam kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de işte sizlerle en azından karşıdan buraya geldim. Amerikan ördeklerinin dişi ve erkek ayrımları sizler tarafından geldiği için bunu yapmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Dediğim gibi bunun dışında başka bilen varsa lütfen yorumlar bölümüne yazsın. Benim bildiklerim bu kadar. Ama ben şöyle bir bakınca dişi erkek ayrımını ben kendim çok rahat yapabiliyorum. Bunlar da tecrübe. Sizler ne kadar böyle kanatlar beslerseniz onların yumurta ayrımını, dişi erkek ayrımını arkadaşlar tabii ki bizim anlattıklarımız da değerli ama sizlerin bu tecrübeyi birebir yaşamasıyla birlikte çok daha net bir şekilde doğru kararlar vereceksinizdir. İnanın her şeyi dinlemekte olmuyor. Her şeyin teoriyi evet bilinmeli ama pratikte mutlaka hayvan beslemelisiniz. Besledikçe, onlar çiftleştikçe, onların yüzüne baktıkça, ruh hallerini gördükçe siz de onların erkek ve dişi ayrımlarını çok rahat yapabileceksiniz. Bakın arkadaşlar, kar üzerinden gidiş. Yani gelin şimdi bunu izleyelim. 2, 4, 6 tane Amerikan. Hiç böyle dikkatli bakmadıktan sonra kolay kolay görülme şansı yok. Bakın şimdi ırmak kıyısından bir tane daha çıkacak onların peşine. Şöyle işte askeri sistemde gidiyorlar. İşte karın o görüntü vermemesiyle, beyaz olmasıyla yukarıdan gelebilecek bir tehlikeyi muhakkak %1 milyon engelliyor. Bu siyah bir şey olsa, işte beçlerin kahveleri olsa, grileri olsa net görüntü verir. Ama burada dikkatli bakmadıktan sonra arkadaşlar kar örtüsünde beyaz olan hiçbir şeyi yukarıdan kolay kolay göremezsiniz. Onun için bizim Amerikanlar da yavaş yavaş yukarıya çıkıyorlar. Herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Hadi sen de karşıya git çabuk. Hadi siz buraya niye çıkıyorsunuz bir daha? Buraya yumurtlamanızı istemiyorum. Bugün videoda söyledim size, istemiyorum. Hadi bakayım. Hadi, hadi. Erkeğini de al git hadi. Bak şunlara. Hadi. Hadi. Hadi yaramaz seni. Yaramaz seni. Git hadi. Öyle gömülürsün suya. Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Hadi uç. Hadi. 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 Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyorum. Yorum atmak da bizi kitlelere daha çok sunuyor. Ben onları çıkarttıkça onlar üstüme üstüme geliyor. Hayır, sen de git. Çabuk. Çabuk. Bunları burada tutmamam lazım. Çünkü bugün bir tane yumurta gördüm burada. O da canımı sıktı. Hadi bakayım. Hadi, hadi git. Çabuk git. Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.